Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Cemal Efe. Bu da yanımdaki bir numaralı kankam. Bugün sizinle tarımlı arkadaşlar çekeceğiz. Geliştikten sonra çekiyorum da normalde çekmeyecektim. Arkadaşım ısrar etti dün akşam. Ne olur çek, ne olur çek dedi. Kıramadım. Ben de videoyu çekiyorum ha. Hala alışamadık. Birden birinci korktum. <laughs> Neyse. Çok fazla oyalamayacağım. Bir de eğer buradan beni izliyorsa Heron Papi abi, ona Roblox'tan istek gönderdim. Kabul ederse beni çok mutlu eder. Size iyi seyirler. Alttan kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Soru cevap yapıyoruz artık. Eğer fazla tarımlı arkadaşlar isteyen olursa videosunu çekerim. Dediğim gibi soru cevap Roblox'tan istediğiniz oyunun ismini verin. Bunu çektiğin hemen isteğinizi kabul ederim. Size iyi seyirler. Hemen şöyle başlayalım. <laughs> Ulan. Lan. <coughs> Ne oluyor lan? Beni yan yatırdı. Koca traktör yan yattı la. Sana şunu şöyle çekek. Ah. Yine Allah'ın cezası geldi. Sen bana sabır. Ulan bir rahat bırakmadı. Akşam geldi olay çıkarttı. Ben de iyi. Ha bir de bizim Berkay var. İzo Berkay derler ona. Beni gerçek hacker sanıyor var ya. Hesap çalabilirim dedim Roblox'tan. Çocuğu korkuttum. Şimdi ne benim yanımda küfürlü konuşur ne bir şey yapar. Çocuk aslında iyi de. Ben onu kötü kişilerden korumak için öyle yapıyorum.
Mesela bir keresinde benim bu arkadaşım mı diğer arkadaşlardan birini tarım arkadaşlar da dolandırmışlar. İnanabiliyor musunuz? Saçmalık. Hala bu sa kelimesinin demode olmadığına şaşırdım. Hata yaptık ya başta. Bir sorun olmaz değil. Bir de Panda kanalına abone olmayı unutmayın lütfen. Heron Papi'nin kanalına. Ben abone oldum. Her gece yatmadan önce 50 tane video izlerim. Ama içlerinden hepsini izlemek istediğim tek kanal Heron Papi. Bir de nişanlandığını duydum Heron Papi abinin. Allah yani mutlu mesut yaşatsın. Evlenirse düğünlerinin videolarını bekleriz kanala. Umarım bu videomu izlersin Heron Papi abi. Kanka geç akşam yorum yazdı. Ben de o yorumlara <laughs> şimdi videodan sonra izleyeceğini biliyorum. Arkadaşımın huyunu bilirim ben. Kime geldi lan? İlk bambu bu satacağım. Allah'ım. Çocuk oyuna yeni başlamış. İlk bambumu satacağım diyor. Yeter la, bu ne? Kavun kapı.
Tarımlı arkadaşlar oynamak isteyen varsa benimle beraber video çekimlerinde falan yanımda olmak isteyen varsa hesabım Cemal Efe vs 71Y. YT açtıydık, banlandım. Ayıptır söylemesi. Arkadaşım Yusuf'la beraber gemi yapma oyunu oynuyorduk. Baktım bir oğlan gelmiş bize laf ediyor. Bildiğin küfürler. En son dolu dolu orta parmak çekti. Ben de bir tane yolladım. Yusuf da ne yapmayı başardıysa o da birkaç gün sonra banlandı. Ama çocuk, ben ondan önce saniyesinde banlandım Roblox'tan. Allah'tan ki yeni hesap açmama izin verdiler. Vay be. Roblox'taki kaçıncı hesabım. Ama hiçbir ilk hesabımı tutamaz. Cemal Efe vs 71 neydi? T miydi? Yok. Hatırlamıyorum. Ama güzel hesaptı. Bir tane ejderha oyunu vardı ya Roblox'ta. Ejderha satıyorsun, alıyorsun. Yumurta çıkartıyorsun. Ejderhanla uçuyorsun. İşte ben oyunun da en şu yeni gelen şeker güncellemesi ejderhası var ya, ben onun yumurtasını buldum. Çıksın diye koyduğum yerden sonra kız kardeşim, Allah belasını verir inşallah. Çok pis huyları var. Neyse işte. Geldi Roblox'u sildi. Geri yükledi. Çakma hesap açtı. Düşün yani. Ark bay bay. Bebe. Ulan 13. hesabım 14. mü ne bu? İnşallah bunda kalırız temelli de. Daha yeni biçer alacağım da. Bu biçer 200 doluyor ama yetmiyor tüm tarlaya.
2 saniyeliğine videoyu durduruyorum. Geri döndüm. 2 saniye dedim. Ben 2 saniyede de hemen açtım. Ne demiş? Yukarıda çiftlik alacağım. Vay. Alacağım da alacağım derdi. Ne çiftlik alma aşkıymış be. Yer beğenmiyorlar bir de. Bir de buradan yapımcıya sesleniyorum. Alt yazıyla izliyorsa kendi diline çevirsin. Şu yeni bölgeyi ya artık getirsen diyorum. Yeni bölgeye yap, yeni araçlar getir. Bir de şu uzaylıyı da daha sık çağırdı. Hem daha çok gelsin. Ana listeye almamışım. Neyse işte. Bir de şu oyunun sorunlarını düzelt. Bazen yazıyoruz, bazen yazamıyoruz. Bir de oyunun iki grubuna da katıldım. Ama ne oldu hiçbir şey anlamadım. Çabuk. Kim geldi lan? Ah. Bir saniye ben bununla bir konuşayım da sonra size dönerim. Anladınız siz. Neyse konuştum onunla. Kanalın adını sordu. Verdim. Ne diyorlar? <laughs> Bizimkiler de mafyaya mı dönüyor? Ne? Vay.
Adamın ömrünü yer vallaha bunlar. Hesap sormaya da başladılar. Sanki Kurtlar Vadisi'ndeyiz. Nebati'nin şu sözü vardı hani. Seni hiç alakadar etmez. Bir kere Brookhaven'da o sözü kullandı bir oğlana. Oğlan <laughs> söylemesi ayıp ama. Oğlan resmen gay çıktı la. Ta 2 sene önce dedim. Oğlan ben gayım deyince ben de dedim. O lafın öncesinde bir laf dedim. Anladınız işte. Ondan sonra yine sancı vurdular. Bir de size bir soru soracağım. Şöyle kalbinizin altında kaburga kısmından bir sancı vuruyor mu? Bana bir vuruyor. Elim ayağım titriyor, kesiliyorum resmen. Mafya Tycoon için daha Part 2 gelmedi. Paramı çalarken neydi aç? Ha? Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir daha durduracağım. Ben bu oğlanla iyi görüşeceğim şimdi. Şimdi kimle görüşecek, görüşmeyecek ben belirledim. Ben bir kavga edeceğim, sonra size geri döneceğim. Oraya varan açı videoyu devam ettireceğim. Bulursak eğer. Herhalde bulamayacağız. Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar ban yedim Roblox'tan bizimkiler yüzünden. Görüyorsunuz ha. Eski hesabıma istek göndereceğim arkadaşlarıma.
Sat. Adını artık okuyamıyorum bile. Yok ya da bu kalsın. Bedir önemli. Bedir benim yani iyi arkadaşım. Video çekiyorum paşam. Aldım aldım. Ersin tekrar ban yedim ben.
Bütün arkadaşlar sürdü mü? Hı?
Hı hı.
Silmemişti değil mi?
Ban yedim la. Tüm arkadaşlarım gitti.
Artık seni göremeyecekler mi?
Onlar tekrardan istek gönderiyorum. Hah. İzo Berkay.
Ay sana iğrenç Berkay mısın?
Hı hı.
Ha.
Hadi çık abim.
Ha.
Video çekiyorum daha. Bu sıkıcı olabilir, durduruyorum. Ban yiyen hesabımı düzelttim. Ten rengim gene değişti. Bir saniye. Şurayı değil mi? Yoksa... Şimdi bu Brookhaven'da girmeyi deneyelim. Allah rızası için ya abi, bu ne ya? Ban yedim. Hem de iki kere.
Bizimkiler küfür etti, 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 etti. Onlarla arkadaş olduğum için bana ben yedim tabi. Ya da o çocuk beni Roblox'a şikayet etti. Evet, ten renginde sıkıntı var. Bu kez videoyu durdurmayacağım. Hemen şöyle bir çık gir yaptım Roblox'a. Hadi. Of of.
Camı açayım da şurada bir hava alsın. Ya burada tırnak vardı. Allah belanızı versin. Nerede ya?
Ona Ersin'e sor.
Ersin!
Arkadaşlar hesabı oluşturdum yeniden. Sadece ten rengini düzeltemedim. Onu da yaparım. Videoyu kapatıyorum. Buraya kadar. Kanka hesabım çöktü ona göre. Ban yedim.